Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Diyarbakır, Yenişehir'den sektörün farklı bir önemli noktası bahoz zemin sistemlerindeyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Sinan Yanlıç bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sinan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi bahoz zemin sistemlerinin çok güzel profesyonel bir hizmeti var.
Evet,
Sitenizde ortaya çıkan bir hikayeyle başladı bu çalışmalar.
doğrudur.
Şimdi profesyonelce ilerliyor. Şimdi genel hizmetleri konuşalım ama önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet, tamam.
Sinan Yanlıç kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Evet, ben 1983 Diyarbakır doğumluyum. Bu sektöre kendi sitemin 10 grubunu zeminini kauçuk yapmak istedik site yönetimiyle beraber.
Hı hı. Evet.
Diyarbakır'da üretiminin olmadığını gördük. Oradan yola çıkarak niye biz üretmeyelim diye üretimine başladık.
Evet.
2012 yılından beri üretiyoruz.
2012'den beri sektörün içerisindesiniz.
Evet, evet.
Peki işi öğrendiniz, gezdiniz, tozdunuz.
Hı hı.
Herhalde altyapısını, zeminini nasıl oluşturdunuz?
Büyük firmalardan destek alarak, yani ulusal uluslararası çalışan ilk başladığımızda büyük firmalardan belli bir ücret karşılığında profesyonel bir destek alarak üretim hattını kurduk biz.
Hı hı. Evet. Evet. Peki kaç metrekare bir tesisteyiz?
İlk başladığımızda 2000 metrekareydi. Şu an 5000 metrekare bir tesistesiniz.
Evet. Küçük bir yerden başladık.
Bir kısmı evet.
Şimdi iş büyüdü. Talepler iyi herhalde, arttı. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Evet, çok şükür. Çok şükür iyi. Belediyelerimiz hem belediyelere hem özel sektörlere iş yapıyoruz. Belediyeler bu aralar iyi çalışıyor.
Evet. Evet.
O anlamda işlerimiz iyi yani.
Gayet güzel, memnun ve edici bir durum yani şu anda.
Evet.
Peki şimdi belediyeler dediniz, resmi kurumlar, böyle özel kişi bazlı sitelere değil mi?
Kurumlar. Evet.
Ağırlıkta anladığım kadarıyla böyle hizmetler verebiliyorsunuz.
Evet. Hem kurumlara veriyoruz hem özel sitelere de hizmet veriyoruz.
Evet, neler? Şöyle başlıkları sayacak olursak neler yapıyoruz?
Biz de çocuk oyun gruplarının dibine gelen kauçuk karo üretimimiz var. Onun yanında basketbol sahalarının zeminlerinin üretimi var.
Evet.
Kapalı spor salonlarının poliüretan zeminleri var bizde. Otoparklarda kullanılan epoksi zeminler var bizde.
Hı hı.
Bu dört başlık altında biz hizmet veriyoruz.
Bunları yapabiliyorsunuz. Ham malzeme ne?
Evet.
Nereden geliyor?
Araba lastiğinin geri dönüşümünden elde edilen granül dediğimiz malzemeden üretiyoruz kauçuğumuzu.
Evet.
Pres makinelerimiz var. 130 ton bir basınçla ve 120 derece ısıyla belirli bir
Hı hı. Malzemeyi ortaya çıkarıyorsunuz.
malzeme ortaya çıkarıyoruz. Evet.
Mardin'den alıyorsunuz herhalde.
Ham maddemizi Mardin'den ve İstanbul'dan alıyoruz.
İstanbul'dan farklı noktalardan geliyor. Peki bu işin garantisi süreci nedir?
Biz kendi yaptığımız işlere 5 yıl garanti veriyoruz.
Evet, 5 yıl sözleşme yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Sözleşme yaptığımız firmalarla ilgili. Evet. Hı?
Bu da sağlamlığı ortaya çıkarıyor.
Tabii.
5 yıl iyi bir süre benim anladığım kadarıyla.
Ciddi bir süre, doğrudur.
Peki o değişimlerle ilgili, yenilemelerle ilgili talepler geldiğinde nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şimdi yenilemeler falan geldiği zaman müşterilerimizi kendi büromuza ve tesisimize öncelikle davet ediyoruz.
Hı hı.
Burada önce yaptığımız referanslardan örnekler göstererek onların uygun renkleri ve desenleri beraber müşterimize seçiyoruz.
Evet. Beraber seçiyorsunuz.
Evet.
Evet, şu anda ekranlar başındaki izleyicilerimiz izliyorlar. Bayağı bir renk cümbüşü var değil mi?
Renk cümbüşü var, doğru. Çocuklar renkli alanları sevdikleri için bu renk cümbüşü genelde oluyor yani.
Sevdikleri için. Evet, evet. Peki bu işin bitiriş aşamaları ortalama ne kadar sürüyor bu projenin?
Ya bir projenin büyüklüğüyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Yani ortalama bir haftayla bir ay arası sürebiliyor işlerimiz.
Sürebiliyor.
Evet.
Türkiye'nin her noktasına gidebiliyor musunuz?
Biz her noktasına gidebiliyoruz. Şu anda İzmir Karşıyaka Belediyesi'nin 3000 metrekarelik bir alanını şu an arkadaşlarımız uygulamasını yapıyor.
Ekipler orada başladılar.
Evet.
Peki, yani talep geldi mi gidebiliyoruz. Peki.
Gidebiliyoruz, evet.
Sizin şimdi ISO belgeleri önemli, kalite değerlendirmesi önemli.
Evet.
Bu doğrultuda herhalde bütün belgeleriniz var anladığım kadarıyla.
Bütün belgelerimiz var, ISO belgelerimiz var. O standartlara uygun üretimler gerçekleştiriyoruz biz.
Evet. Bunların tamamı şurada ekranlar başındaki izleyicilerimize de gösterelim. Siz böyle kalite belgelerinizi de almışsınız.
Evet.
Bu işi profesyonelce yürütüyorsunuz. Peki sektörle ilgili var mı bir hedef, kafanızda planladığınız bir şey?
Evet. Şimdi biz ulusal çalışıyoruz, kısmı uluslararası çalışıyoruz. Bu dış ticareti biraz artırmak istiyoruz. O anlamda da 2018 için hedeflerimiz var.
Hı hı.
Orta Doğu'ya iyicene bir yayılmak istiyoruz.
Evet. Yurt dışında neresi var şu anda çalıştığınız?
Şu an ağırlıkta Irak'la çalışıyoruz.
Irak'ta var bir.
Kısmı İran'la çalışıyoruz.
Evet ama diyorsunuz bunu böyle biraz daha yaygınlaştıralım, her yere duyuralım diyorsunuz çalışmalarımızı, hizmetlerimizi.
Bir yayılmamız gerekiyor yani.
<coughs> Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Sizin için olmazsa olmaz nedir?
Şimdi olmazsa olmazımız kalitedir bizim için.
Evet.
Firmamız için kesinlikle kalite çok önemlidir ve firmamız verdiği sözü kesinlikle yerine getirir yani.
Hı hı. Taahhüt zamanında değil mi?
Tabii yerine getirir, evet.
Bunlar da önemli bir şey.
Doğru.
Sonuçta hem müşteri memnuniyeti hem kurumsal yerlerle çalıştığınız için bu da sizin için olmazsa olmaz.
Tamam. Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Yıllık üretim nedir?
Biz 30 bin metrekare şu an üretim yapabiliyoruz kendi tesislerimizde.
Öyle mi? Ciddi bir sayı bu da anladığım kadarıyla.
Hı hı. 20 ekip arkadaşıyla bu üretimi kadroyla çalışıyoruz.
20'ye yakında uzman bir kadro var. Peki. Gayet güzel. Başarılarınız daim olsun. Hedeflerinize inşallah ulaşırsınız.
İnşallah.
Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Keyifli bir sohbetti öncelikle. Yani BAHOZ Zemin Sistemlerinin hizmetlerinden faydalanmış. Şöyle hem Türkiye genelinde çalıştığınız noktalara hem şöyle Diyarbakır'ın geneline bir teşekkür. Son sözleriniz.
Bizi izleyen bütün değerli izleyicilere sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. BAHOZ Zemin Sistemleri olarak.
Evet.
Teşekkürler.
Peki ben size, ekip arkadaşlarınıza başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Sağ olun. Biz de size başarılar diliyoruz.
İnşallah o istediğiniz hedeflere de ulaşırsınız.
İnşallah.
Firmanızla farklı bir lokasyonda büyüme yolundaki yeni bir hedefinizde buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Yenişehir'den sektörün lider firması farklı bir noktada izledik. Bahoz zemin sistemlerinden firmamızın sahibi Efendi Sinan Yanlış'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.